Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok kükreme akımına tepki yapacağız ve başlayalım. Ve başlayabiliriz arkadaşlar. İlkine geçelim. Sesini açalım. Oha, kası da güçlüymüş herhalde. Tamam, ikincisine geçelim. Oha, ona öküz mü o? Yanlış anlamayın. Şaka yaptım. Aslana benziyor ama pek de aslan gibi de değil. Kurt mu? Lan yok, küçük bir şeymiş ya. Ben de büyük bir şey zannettim. Korkuyor kedi. Kedi öyle korkma. Üstüne atla. Au! Ödüm patladı vallahi. Oha! Oo, kız güzel taklattı. Ben vallahi tamam. Bunlar atletizme mi gidiyor anlamadım gitti ya. Ha itti, ne oldu? Moda mı yani tutmak? Ben de tutuyorum o zaman. Ben tuttum bunu. Ne var? Bu tut moda mı şimdi? Ama güzel yapmışlar. Hareketleri güzel. Ne bu, arka çekim mi? Oha, timsahlar, timsahlara, timsah, timsah diyemedim. Timsahlara bak. Oha. Oha. O kadar timsah olması normal mi? Tüm timsahlar orada birleşmiş. Yuh. Geçiyorum. Ya kızdan ayrılmış, bir daha mı evlenelim diyor. Ne diyor? Seviyorsan, e, seviyorsan niye şey demiyorsun anlamadım yani. Biraz çok mantıklı olmamış. Kabul etmiyor. Ona gidince o üstüne atlıyor. Yabancılar bu işi biliyor ama saçma oldu birazcık. Bu da birazcık saçma. Bunu geçiyorum. Bu ne? Çok hızlı geçiyorsun ama. Sonu güzel mi? Oh diye siz. Bir de ben yapacağım arkadaşlar. Durun. Durun bir dakika. Bir de ben. Aynısı değil mi ama? Ya benzemiyor mu? Ne yapacak? Onu mu fırlatacak? Güzel, ben de, ben de denerim evde. Oha, çek lan, çek çek çek, böyle yapıyor yani. Hemen kopyayı bana ver. Yoksa seni, yoksa seni vururum gibilerden böyle. Bu ne? Oha, gerçek aslan. Ya, fantazi yaratmaya çalışma ya. Telefon düşseydi ne olacaktı? Neyse.
Ne yapıyor? İkinci step. Sonra ha şöyle dönecek mi? Bu ne bu ne bu ne kardeşim, anlamadım ben. Bu ne? Ben onu yapsam şimdi kırarım belimi. İyi de becermişler. Ne yap, sabun mu? Allah helal olsun, biriktirmiş hepsini. Misket gibi. Tövbe estağfurullah. Ve arkadaşlar devam edebiliriz. Bir mesaj geldi, ona baktım. Niye o ne alakaydı? Güzel olmuş vallahi. Bu ne? Bu ne? Aynısı değil miydi ama? <laughs> Saate mi baktın yani? Ne yaptın? Hile. Ne yaptı şimdi? Ben de bunu denerim. Ama küçük telefon. Var bazı kişiler ama çok yok. Güzel, güzel mantık. Beğenelim biz bunu. Beğenilecek. Buna onda sekiz veririm yani. Bundan sonra puanlıyorum bakalım. Bu kaç? Buna altı, buna sıfır bile vermem ama olsun. Yani, ama güzel. Bunu Instagram atsaymış daha güzel olurmuş. Ha böyle saç stili ya. TikTok'ta yapıyorlar ama on üzerinden beş buçuk. Yani Instagram atmasını tercih ederim. Bu da aynı. Ya şimdi bunu saçları kesip böyle yapmak moda mı? Ben de yapıyorum. Yani akım başlatıyoruz. Pudra şekeri döküyor. <laughs> Pasta mı lan bu? Atlayacak mı? Atlarsa atladı. Buradan o akıllı arkadaşımıza alkışlıyoruz. Onlara bir de gitmesi var onun. Anlamadım gitti ya. Böyle. Pörtleyecek mi? Ne yapacak orada? Oha. Benim bu kadar saçım yok o. Bir de oh, saçların orta, saçların saçlar ömrü kadar mı? Neyse. Tamam da biraz böyle basit bir şey olmuş. Ha, emek verilmiş yani tam ortasında tutmak ama Ne yapacak, onu mu kaldıracak? Sen kaldırana kadar. Oha! Helal olsun vallahi. Yok kaldıramadı. Yok geri aldın geri. Geri alın geri. Geri alın. Ne yaptı? Bayağı vurdu yani. Ne yapacak? Kızın kafasına pat diye mi vuracak? Çok güzel troll olur da. Kıza fark attı. Güzeldi. Güzeldi. Ne yaptın orayı? Ne yapıyor? Gözünü niye kapatmış? Onu anlamadım. Pasta gibi bir şey oluyor. Dümdüz beton, beton yolu gibi. <laughs> Bu ne? Ne yapıyor? Hiçbir şey anlamadım. Berberlikten de anlamıyorum. Bu ne? Ne yapacak? Oha alttan çıktı, tövbe estağfurullah. Tamam bunu izledik yeter ya. Üç kere aynı. Lan babaya vurdu, ayıp ya. Bir de anneye de. Helal olsun vallahi. Cehennemde yanacak. Onu da öp. Öbürkü de eksik kalmasın. Ha kaldı. Ne oldu? Ne haber? Sen yürü git lan de. Ya bu şimdi yani öbürleri öpüyor. Bu gelmiyor. Bir daha geliyor. Bu nasıl bir iş kardeşim? Oha kırdım. <laughs> Kırıldı mı? Yok kırılmadı. Ne yaptı? Öldürdüm abi. Mantıklı aslında. Güzel taktik. Hop ben de yaparım. Kurt kurt böyle. Hop yaparlar bak. Ne yapacak? Yine aynı. Ha oradan girmeyi çıkmayı nasıl becerdin anlamadım gitti. Neyse. Çıksana hadi. Daha yok mu? Bu da erkek çıkacaktı var ya, <laughs> tövbe estağfurullah. Çok yakalayamamışlar. Ya, ne? <laughs> Aynısı. O kasa bak kasa. Kas. Adam o kasla her yeri kırar vallahi o kasla. Ne yapacak? Ondan, ondan kurtulacak mı? Ondan mı kurtulacak? Oha! Ne yaptı o? Sihirbazlık değil mi? Hiçbir şey anlamadım. Herhalde bunu Hindistanlar çok yapıyor. Ya, aynısı değil mi?
Ne bileyim, bu akımı pek sevmedim. En sevmediğim akımlardan birisi gibi geldi. E genelde yabancılar yapıyor be. Bu Türk mü? Bu Türk kesin. Türk inşallah Türktür. Yok ya be, yabancı. Bence bir tanesi Türk, bir tanesi Hindistanlı. Öyle geldi bana. İnşallah Türktür tabi. Ne yapacak? Onu mu kıracak? Bakayım. Ama yaparken oldu. Güzelmiş, uğraşılmış. Oha, teknolojiye hayran kaldım. Onunla, onunla basacak biliyorum. Oo. Hırsız geçerse oradan artık ben daha ne diyeyim size. Bir de kartlı, bir de bir de şifreli yapsam, bir de böyle bir de başka taramalı bir şeyler yapsaydım daha iyi olurdu. Açarsa tırr böyle. Neyse ben karışmıyorum. Onlar işini biliyor. Benden iyi biliyorlar herhalde. Ne yapıyor? Hadi görüşürüz. Bu ne kardeşim şöyle? Bu ne? Hadi gör, hadi görüşürüz. Bu ne? Ne oldu? Ah, battı gemi. <laughs> Batıyormuş bir de. Bu çok kısa. Ne yapacak? Ha. Oo. Yaşlı dedem o. Vallahi çok yaşlı. Ne yaptı ona? Saç mı ektirecek? Keltoş babana koş. Ne yaptı ona? Anlamadım ben de. Anlamadım. Oğlum hep Hindistanlar yap, yap, yapıyor bu akımı ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Pembe mi çıkacaksın şöyle? Pembe çıkacak değil mi? Yok, sarı çıktı. Pembe koyu sarı çıktı. Teknolojiye helal olsun. Ama çok pek sağlam olmayabilir. E diyelim alttan vurduğuna pat diye içine onun bir de açması var ama. Ha oradan risk alabilirsin ama. Doğru. Onu bir de nasıl açacağım peki? Ha şeyleri var, tamam tamam. Oradaki... Neyse bunu geçiyorum yani. Bu, bunda çok bir şey yok yani. Öyle pat diye mi koyacak böyle? Bence öyle yapacak o. Böyle. Böyle. <laughs> Yapmadı. Yapmasını bekliyorum. Ya ayıp oldu ya, yapmadı. Ne yapacak?
Onu balık da yapacaktım <laughs> öyle pat diye. Bazuka gibi. Bazuka ne bazukası? O kırdı mı onu? Kırmadı. Kan aktı lan. Oha. Öldü, geberdi lan. Hah, o. Gebert. Gebertti vallahi, helal olsun. Nasıl becerdiyse. Total. Bayıldım askeri. Dombili'ye bak. Ya tamam ya, siz de niye böyle çıldırıyorsunuz? Acaba niye bunu hep Hindistanlar yapıyor anlamadım ben. Cılak diye çıkaracak. Ne olacak sonra? Kılsız mı kalacak orası? Anlamadım. Neyse boş. O aslan çıktı. Aslanmış demek ki. At diye atacak mı adam? Kafasını yemin kafasını. <sighs> Böyle. Böyle hiçbir şey yapma. Anlamadım ya. Böyle keşke ha, bir şey yapsaydım. Bu ne? Bu da aynı. Bence video son olsun bence de. Ve arkadaşlar bu videoyu izleyelim, ondan sonra son. Ve arkadaşlar videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum bırakıp paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.